Anne, abim yani sence ona biri içeride zarar vermiş olabilir mi? Otopsi isteyelim.
Oğlumun bedenini parçalatmam.
Ama ya intihar etmediyse?
Böyle mi temizleyeceksin vicdanını?
Ne?
Onu bu sona sen hazırladın. Beş para etmez insanlar için onu hapse yolladın. Mutlu musun şimdi?
Alo İskender, ben merak ettim. Nasılsın? Çelebi nasıl? Alo İskender.
Öldü.
Ozan? Şişt.
Başka zaman ya.
Ya bir dur. Oğlum aklım çıktı bugün ya. Ne ayaksınız siz?
Ne?
Haberi diyorum ya. Ömer'le konuşana kadar ömrümden ömür gitti.
Ya alt tarafı birkaç saat yayında kaldı.
Biliyorum, açamadım zaten.
Vallahi Zeyno senin de radarından bir şey kaçmıyor. Bizim gazeteyi zaten 3 kişi okuyor, herhalde biri sensin.
Sulandırma. Ne oluyor anlat. Ne dalgasınız siz? Neler oluyor?
Ya aslında uzun hikaye de. Cemre'nin eski kocası için hazırlattık o haberi.
Sebep?
İşte beni öldü bilsin diye.
Bana bak peki gerçekten bir saldırı oldu mu?
Vallahi Zeyno ne yalan söyleyeyim yani Ömer üzerime atlamasa vurulmuştum.
Ne diyorsun ya?
Öyle öyle.
Ömer iyi mi?
İyi iyi bir şey yok ya, geçti gitti tamam. Sorun yok.
Ozan ya.
Bir şey yaparsan güzel olur dışarıya
Bu kız gitmedi mi ya?
Ya Ömer'in kafasına sonra dank etti de sen de zorlama istersen ya. Olmayınca olmuyor.
Söylemesi kolay.
İyi geceler.
İyi geceler.
Siz...
Biz evleniyoruz.
Ne?
Vallahi ettim teklifi aldım Ömer Efendi'ye.
Öyle oldu biraz.
Ne diyorsunuz? Dur. Gerçekten mi?
Öyle oldu oğlum işte.
Dur. Rüya gerçekten mi? Oğlum ne diyorsunuz? Dur bir şey oldu ya. Kardeşim tebrik ederim. Oğlum aptala döndüm ya.
İyi akşamlar.
Sana da. <clears throat> Ya siz ne diyorsunuz oğlum? Tebrik ederim. Dur telefon çalıyor. Aklımı aldınız ya. Efendim amirim. Ne?